Merhaba arkadaşlar. Bu masamın üstünde görmüş olduğunuz devreler bir LED ampul devresi arkadaşlar. Bu LED projektör, bu da LED ampul arkadaşlar. Bunları normalde tamir etmek çok kolay. Sadece patlak olan bir tane LED'i kısa devre ediyorsunuz ve kullanmaya devam ediyorsunuz. Fakat bunların hangisinin bozuk, hangisinin sağlam olduğunu anlayabilmek için bir cihaza ihtiyacınız var. İşte biz bugün size bu cihazı hazırlayacağız. Bu cihazı hazırlamak da çok basit arkadaşlar. Yani bu kadar kolay mıymış diyebilirsiniz videonun sonunda. Bunun için arkadaşlar zaten direkt bir tane LED ampul kullanacağız. Çünkü LED ampul test için gerekli olan her şey LED ampulün içerisinde var. LED ampulümüzün kapağını açıyoruz. Bazen açmak biraz zor olabiliyor. O yüzden ben dışarıda açtım. Yani dizime dayayarak asıldım sadece arkadaşlar. Bu şekilde açtım. Şimdi içerisini çıkartacağım. Evet, ledleri çıkarttık. Devremiz de arkadaşlar burada hemen led ampulümüzün içerisinde. Burada arkadaşlar bakın iki tane ledlere giden çıkış var. Bunlardan biri artı, biri eksi. Zaten üzerinde yazıyor arkadaşlar. Şurada bakın V artı, diğer yanında da V eksi. Buradan iki tane çıkış almamız gerekiyor. Ben çıkış almak için şu ölçü aleti proplarını kullanacağım. Bu ölçü aleti proplarıyla hem ledlere daha güzel böyle müdahale edebileceğim. Yine buradan da arkadaşlar kolay bağlantı yapabilmek için şöyle bunlara krokül kablo diyorlar galiba. Bunlar soketli. Bunları direkt buraya bu şekilde takacağım arkadaşlar. Yani buraya taktığınız zaman direkt bağlantısını yapmış oluyorsunuz çok kolay bir şekilde. Buradan kablolarımı geçirebilmek için LED ampulün kafasına delik deleceğim. Evet, şöyle iki tane küçük delik yeterli. Şimdi kablolarımı buradan geçireceğim. Evet, çok sıkı bir şekilde geçiyor. Böyle olunca burayı silikonlamama da gerek kalmayacak. Kablolarımı zaten geri salmayacak. Ama tabi isterseniz yine buraları silikonla yapıştırabilirsiniz. Şimdi buradaki kırmızı kabloyu artı yapacağım. Burada da arkadaşlar kırmızı kabloyu beyaz kabloya bağlayacağım. Yani beyaz kablom artım olmuş olacak elektronik devreye bağlarken. Yani buraya bir de makaron takayım ben.
Şimdi arkadaşlar burada demiş olduğum gibi az önce artı olan çıkışa burada biz kırmızı kabloyu bağlayacağız. Kırmızı kablo burada beyazı ifade ediyordu. Beyazı artı olarak takıyorum. Siyahı da eksi olarak takıyorum arkadaşlar. Evet, bakın hem beyazı hem siyahı yerine taktık. Şimdi biraz kablomu geri çekeceğim. Şöyle. Ve şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Şöyle lamba duyuna ben bir tane fiş bağladım. Bunu yapmış olduğumuz test cihazına bağlıyoruz. Fişimi takacağım. Evet, şu an fişimi de taktım. Şu an test için cihazımız hazır. Projektörümüzü test edeceğiz. Bakalım. Şimdi artıya artı, eksiye eksiyi değdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi projektörümüzde herhangi bir ışık yok. Yani bir sıkıntı var, patlak var. Şimdi en başa ve en sona proplarımı değdiriyorum. Yine herhangi bir ışık alamadım. Hemen onun yanındakine değdiriyorum. Bakın şu an bizim projektörümüz yandı. Şurada 1,5, şurası bakın fark ederseniz burası tam. Bir de onun yarısı kadar bakın yanmıyor. Yani burada bir sıkıntı var ama bu yanmayan ledleri iptal edip şuralara lehim yaparsak biz bu projektörü yine kullanabiliriz. Yani bunun için bu test cihazına ihtiyacımız var. Şimdi gayet güzel bir şekilde bunu test ettik. Hemen yanındakini test ediyoruz. Bunun artısına ve eksisine bakacağız. Evet, artı bu taraf, eksi diğer taraf, bakalım. Evet, hepsi gayet güzel bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Şimdi burada değişik olan bir tane daha LED ampulümüz var. Bu LED ampulün arkadaşlar üzerinde devreler de var. O yüzden bu devreli olduğu için bunun direkt ledlerine müdahale etmemiz lazım. Zaten ledlerin numarası var burada. Şurada 1, şurada 16 arkadaşlar. Şuraya değdiriyoruz. Artısı eksisi ne taraf, ona da bakmamız lazım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hepsi yanıyor. Hiçbirinde sıkıntı yok. Arkadaşlar, bu LED ampullerde çok güzel de bir özellik var aslında. Bakın şimdi ben normal LED ampulümü yakıyorum. Bakın ampulüm güzel bir şekilde yandı. Ama bunun üzerinde gerilim var. Eğer ben bu propları yanlışlıkla birbirine değdirirsem ne olur? Bakın birbirine değdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunlarda kısa devre koruması var ve kısa devre koruması olduğu için hiçbir şekilde bu proplar birbirine değdiği zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama yeniden bakalım, denediğiniz zaman çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Tabii ki siz de bunu kullanırken yine de birbirine değdirmemeye dikkat edin ve uçlarını da temas etmemeye dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.